Merkeze bağlı Deregümü köyünde domates hasadı başladı. Yayla şartlarında seralarda doğal domates üretimi yapan Deregümülüler adeta bir mucizeyi gerçekleştiriyor. 1000 dönümlük seralarda yetiştirilen domateste bu yıl 15 bin ton rekolte bekleniyor. Hasadın başlamasıyla seralardan toplanan domates ilk etapta Ankara, Konya, İzmir, İstanbul gibi büyük şehirlere gönderiliyor. Her yıl Avrupa ve Orta Doğu ülkelerine de ihraç edilen Deregümü domatesi ülke ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor.
2023 yılı domates hasadına başladık. Bilindiği üzere Nisan'ın sonu gibi, Mayıs'ın başı gibi fidanların diktiğimiz, fidelerini toprakla buluşturduğumuz domatesimizin şu an hasadını yapıyoruz. Bu yüzden dolayı da çok mutluyuz. Yani hasat her zaman çiftçinin bir şenliğidir. Domatesimiz bu yıl 1000 dönüm kapalı alanda domates üretimi gerçekleştiriyoruz. Bu yılki hedefimiz 15 bin ton civarında domates üretmeyi hedefliyoruz. Hedeflerimize de bu doğrultuda ilerlediğimizi düşünüyoruz. Ürettiğimiz ürünleri Ankara, İstanbul, Konya, İzmir gibi büyük şehirlere gönderirken %30'luk bir kısmını da ihracat yapıyoruz. İhracat yaparken de tabii bildiğiniz gibi milli ekonomiye müthiş bir katkı sağlıyoruz.
Yaşanan aşırı sıcaklar nedeniyle yayla şartlarında üretim yaptıklarını ve Antalya pazarının devamlılığını sağladıklarını belirten Deregümü Köyü Muhtarı Ali Toprakçı, "Biz istihdama da büyük katkı sağlıyoruz. Neredeyse köy nüfusumuz kadar da seralarımızda işçi çalıştırıyoruz" dedi.
Bu ürettiğimiz ürünleri biliyorsunuz yayla şartlarında ürettiğimiz için Antalya'da pazarın devamını sağlıyoruz. Antalya'da yazın üretilmeyen domatesimiz sıcaklardan dolayı Isparta'da üretiliyor Deregümü köyünde ve bu da pazarın devamını sağlıyor. İhracata da katkı sağlıyoruz. Aynı zamanda çalışmaktan, üretmekten hiçbir zaman vazgeçmeyen Deregümü köyü halkı işsizliğe de bir nevi kendi çapında çare buluyor diyebiliriz. Yaklaşık nüfusumuza yakın kadarında millete, işsiz vatandaşlarımıza veya çalışmak isteyen vatandaşlarımıza burada istihdam sağlıyoruz. İstihdam burada tabii dediğimiz gibi 1-2 ay değil, Mayıs ayından ta Kasım ayına kadar, yani 6-7 aylık bir periyotta bir istihdam sağlıyoruz. Bu yüzden dolayı da çok mutluyuz. Köy halkıma çalıştıkları için, ürettikleri için, köy ekonomiye katkı sağladıkları için, istihdama katkı sağladıkları için teşekkür ediyorum.
Domates üretiminde 15 yıllık geçmişi bulunan Deregümü köyünde üretici fiyatlardan memnun. Geçen yıl 4 liradan satılan domates bu yıl seralardan 10 liraya alıcı buluyor.